Çocuklarda diyafram yüksekliği ne gibi belirtiler verir?
Çocuklarda diyafram yüksekliği erişkinlerdeki gibi değildir. Çok doğumdan önce tespit edilememişse hastada çok ciddi solunum sıkıntılarına e, yol açabilir. Hatta her iki taraflı diyafram yüksekliği olursa solunum yetmezliğiyle çocuk doğar doğmaz e, solunum cihazına bağlı kalabilir veya doğduğunda morarmış durumda olabilir. E, tek taraflı diyafram yüksekliklerinde e, eğer çocukta e, doğ-, bebek doğduktan sonra e, kilo alamama, sık kusma, e, bu tür şikayetler olursa o zaman diyafram yüksekliğinden şüphelenmemiz gerekir. E, ayrıca e, çocuğun e, fizik muayenesine başka bir e, bölümde devam edeceğiz. E, belirgin bir karın çöküklüğüyle karşılaşabiliriz. Yani çocukların daki diyafram yüksekliği ile erişkin diyafram yükseklikleri klinik arasında bayağı farklılar olmakta. Özellikle yeni doğanda.